Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Alım ilanlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Ee, evet arkadaşlar, Kamu İhale Kurumu yüksek maaş ile memur alımı yapacak. Kimler başvurabilir? Başvuru şartları nelerdir? Birlikte detaylara bakalım arkadaşlar. E, Kamu İhale Uzman Yardımcılığı Giriş Sınavı duyurusu. Kamu İhale Kurumu'na e, Kamu İhale Uzman Yardımcılığı giriş sınavı sonuçlarına göre aşağıdaki tabloda belirtilen üç gruptan toplam yirmi kamu ihale uzman yardımcısı alınacak arkadaşlar. Birincisi Hukuk Fakültesi, e, okuma şartı var. Birinci grup. Kadro sayısı beş arkadaşlar. beş kişi alınacak. Yazılı sınava çağrılacak aday sayısı yüz, yüz kişi. İkinci grup İktisat, Siyasal Bilimler, İşletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakülteleri beş kişi alınacak arkadaşlar. Ee, yazılı sınava çağrılacak aday sayısı yüz olacak. Üçüncü grup Bilgisayar Mühendisliği, Bilgisayar Sistem Mühendisliği, Bilgisayar Bilimleri Mühendisliği, Bilgisayar Bilimleri, Bilgisayar ve Enformatik Mühendisliği, Enformasyon Sistemleri Mühendisliği, Bilişim Sistemleri Mühendisliği, Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri, Yazılım Mühendisliği, Yazılım Geliştirme, Elektrik Elektronik Mühendisliği, Elektronik Mühendisliği, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği. Ee, arkadaşlar yedi kişi alınacak. yüz kırk aday sayısı yazılı sınava çağrılacak. İnşaat mühendisliği üç kişi alınacak arkadaşlar. altmış kişi ise e, yazılı sınava çağrılacaktır. Başvuru şartlarına beraber bakalım arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşımak, en az dört yıllık eğitim veren yükseköğretim kurumlarının tabloda belirtilen fakülte bölümlerinin birinden veya bunlara denkliği yetkili makamlarca kabul edilen yurt içi ve yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmak, giriş sınavının yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle otuz beş yaş, e, otuz beş yaşını doldurmamış olmak, bir Ocak bin dokuz yüz seksen altı tarihinde ve bu tarihten sonra doğmuş olmak, sağlık yönüyle ilgili görevini devam olarak, e, devamlı, devam, devamlı olarak yapmaya engel bir durumu olmamak, Ö S Y M tarafından A grubu kadrolar için iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yapılmış olan kamu personeli seçme sınavında K P S S'de tabloda belirtilen puan türlerinden ikinci ve üçüncü grupta yer alan puan türlerinin herhangi, herhangi birinden seksen ve seksen, e, üzeri puan almış olmak ve en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere yapılan sıralamada atama yapılacak kadro sayısının yirmi katı aday e, arasına girmiş olmak arkadaşlar. Son sıradaki aday ile aynı puana sahip olan adaylar da yazılı sınava kabul edilecektir.
Erkek adaylar için askerliğini yapmış veya ertelemiş olmak ya da askerlikle ilişkisi bulunmamak, müracaat tarihinde askerliğinin bitmesine iki ay veya daha fazla süresi kalmış olan adaylar e, bu durumlarını belgelendirmeleri kaydıyla sınava başvurabilirler arkadaşlar. Başvuru için gerekli belgeler: yükseköğretim diploması veya diploma denklik belgesi ya da geçici mezuniyet belgesi, yurt dışında eğitim görenler için diploma denklik belgesi e, veyahut w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr adresindeki E-Devlet uygulaması üzerinden alınan ve üstündeki barkod numarası ile doğruluğu teyit edilebilen yükseköğrenim mezun belgesi. iki bin on dokuz veya iki bin yirmi kamu personeli seçme sınavı sonuç belgesi, üstündeki barkod numarası ya da onay kodu ile doğruluğu teyit edilebilen son altı, altı ay içinde çekilmiş fotoğrafınız arkadaşlar. Başvuru şekli: başvurular on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihi mesai bitimine sona, mesai bitiminde sona erecektir arkadaşlar. Başvuruların mevcut pandemi nedeniyle elektronik olarak yapılması esas olup adayların şahsen veya posta yoluyla yapacağı başvurular da kabul edilecektir arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına ben linki bırakacağım arkadaşlar. İncelersiniz, ona göre tercihlerinizi yaparsınız, başvurunuzu yaparsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.